Fırsat, fırsat, fırsat. Yüksek getirili fonlar, büyük kazanç, yüksek riskler. Acaba bu bizim için bir kazanç fırsatı mı yoksa biz mi başkaları için kazanç fırsatıyız? Hadi gelin bu bölümde inceleyelim. Birlikte finansal terapinin keyif veren, farkındalık dolu yolculuğunda ilerliyoruz. Ben kendi adıma çok heyecanlıyım. Sen nasıl hissediyorsun?
Çok iyi gidiyor ya. Kendimi geliştirdim Duygu, biliyor musun?
Evet, farkındayım. Her terapi seansında aslında biraz daha e, farkındalık oluyor, biraz daha yeni ufuklar açılıyor. Özellikle tasarruf, birikim ve yatırım e, konularını daha derinden e, hissediyorsun. Bunun çok farkındayım. Şimdi bugün de aslında yapacağımız şey biraz daha doğru e, yatırımları yapabilmek, kendimiz için doğru stratejileri belirlemek, doğru fon seçimlerini yapmak. Bu böyle çok karmaşık ve böyle kendi içerisinde nasıllarla dolu e, soru işaretlerini e, içeriyor gibi görünse de ne kadar risk barındırıyor? Bazen çok riskli hissediyoruz kendimizi bu yolculukta. Ama doğru adımları, doğru stratejilerle, doğru fonları e, yönetmeye sevk ederek atarsak da son derece keyifli, e, son derece e, gelecek hayallerimize yakın bir yolculuk haline de geliyor Orçun.
Ya Duygu, çok güzel anlatıyorsun da yani benim anlayamadığım bir nokta var. Hiçbir zaman fon seçemiyorum. Nasıl seçeceğimi de bilmiyorum yani.
Evet, gerçekten bu bence en önemli konulardan bir tanesi aslında Orçun. Ama e, fonu seçebilmek için öncelikle fon yapısı hakkında da biraz bilgi sahibi olmak gerekiyor. Fon sistemi aslında tasarruf ve yatırımcılardan toplanan e, tutarların fon yöneticisinin stratejileri doğrultusunda ve fonun e, stratejisi doğrultusunda değerlendirilerek aslında tekrar yatırımcılara kazandırılmasıdır. Çok esnek ve gerçekten kişinin beklentilerine göre şekillendirebileceği bir sistem, fon sistemi. Burada önemli olan şey ne kadar süreyle e, tasarruf etmek istiyoruz, yatırım yapmak istiyoruz, nasıl bir risk anlayışımız var, çok fazla risk almayı istiyor muyuz, istemiyor muyuz ve süremiz ne? E, ne kadar tutar yatırabiliriz? Bunların hepsi aslında fon çeşitliliğini tercih edeceğimiz e, sepet içerisinden geçen bölümlerde bahsetmiştik. E, bir sepet var ve o sepetteki aslında e, meyveler gibi hayal etmiştik. Her bir fonun o sepetin, o yatırımın e, zenginleşmesine çok ciddi katkıları var demiştik. Ama burada yatırımcı olarak bizim bakış açımız da son derece e, önemli oluyor böyle bir e, durum için.
Ya şöyle bir şey, çok güzel anlatıyorsun da hani benim tek amacım zengin olmak ya.
Hı hı.
Hani başka bir amacım yok.
<laughs>
Yani Nasıl yaparız?
Evet, o zaman bir sihirli değnek e, tabii ki e, lazım diyoruz. Çok hızlı bir şekilde zengin olmak veya hedeflediğimiz tutara ulaşmak elbette belki mümkün. Fakat burada aldığımız riskin e, ne kadar büyük olduğu, bunun hem mental hem fiziksel sağlığımıza etkisini de çok iyi düşünmemiz gerekiyor Orçun. O yüzden ödediğimiz tutarların fon mantığı içerisinde değerlendirilip e, bizi hedeflediğimiz tutara ulaşmasını beklediğimiz dönemi nasıl geçirmek istediğimiz çok önemli. Eğer risk alabiliyorsak ve bunu kısa sürede yapabiliyorsak daha farklı bir fon sepeti, orta vadede ve getiriyi daha yükselterek gitmek istiyorsak veya daha uzun vadede daha yüksek getiriye sahip olabiliyorsak ama hiç risk almak istemiyorsak da daha farklı bir yatırım alternatifiyle ilerleyebiliyoruz sevgili Orçun.
Bu kolay yolları yok mu bunun ya?
Çok e, zor ve karmaşık geliyor değil mi?
Çok.
Bu konuda emin ol, yalnız değilsin. Birçok insan senin gibi düşünüyor. Zaten günümüzde geldiğimiz noktada e, aslında belki de bu tip fonların yönetilme ihtiyacı da tam bu sebeple doğuyor. Ve AGESA olarak bizim FonPro diye bir hizmetimiz var. E, Bu hizmetle birlikte müşterilerimizin aslında tasarruf ve yatırım anlayışını iyice anlayıp öğrenerek müşterilerimize çeşitli seçenekler sunuyoruz. Bunlardan ilki tıpkı senin gibi Orçuncum, vakti olmayan, buna ilgisi olmayan ve belki de bilgisi olmayan müşterilerimize tamamen bir yönlendirme hizmeti ve fonları değerlendirme hizmeti verebiliyoruz. Bir diğerinde daha finansal okuryazarlığı yüksek veya ilgisi olan müşterilere mevcut konjonktürü aslında biraz da anlatarak ve paylaşarak kendilerinin yatırımlarını yönlendirilmesini sağlıyoruz. Bir de gerçekten FonPro gibi pro müşteriler var ki bu müşterilerimiz bu işlere son derece hakim ve gerçekten kendileri fonlarını yönlendirebiliyorlar. O zaman da yine orta uzun, kısa vadeli yatırım beklentilerine göre de sepetlerini kendileri oluşturabiliyorlar. Sevgili Orçun, FonPro bir çatı aslında. Ben sana biraz bunu yazarak anlatmak istiyorum. FonPro'da üç tane seçenek var. Birincisi uzmana bırak. İkincisi tavsiye al. Üçüncüsü de kendin yönet. Eğer e, Orçuncum diyorsan ki ben bu işlerden anlamıyorum, çok ilgim de yok, bilgim de yok. O zaman FonPro senin adına uzmana bırak seçeneğiyle bunu gerçekleştiriyor. Bu bir kere seni son derece rahatlatıcı bir şey. Ama şunu da diyebiliriz. Ben e, tavsiye almak istiyorum. Tavsiyeleri bir şöyle gözden geçirmek istiyorum. Ondan sonrasında da yine son kararımı kendim vereceğim. Yine FonPro'nun içerikleriyle bu bilgiye sahip olup ondan sonraki sürece kendin karar verebiliyorsun. Bir de Ben bu işlerden çok iyi anlarım ve kendim yönetirim ama e, istediğim bilgileri de yine FonPro'nun e, sağladığı ortamdan da alabilirim. Bu da yine seçeneklerden bir tanesi. Sonuç olarak FonPro çatısı altında üç tane seçenek var. Uzmana bırak, tavsiye al ve kendin yönet. Bu şu demek aslında, ben hangi yatırımcı profilinde isem e, o doğrultuda yine FonPro çatısı altında gayet güvenli, orta uzun vadede de en yüksek getiriyi sağlayacak bir hizmetten faydalanabilirim.
Duygusal çok toparlayıcı oldu. Şöyle, beynim çok berrak şu an. Teşekkür ederim.
Ne demek? E, AGESA ile finansal terapide zaten en önem verdiğimiz konu e, öncelikle her şeyin net olması. Bugün e, aslında bu anlamda kişisel tasarruflarımızı ve yatırımlarımızı doğru fon e, sistemiyle nasıl e, değerlendirebiliriz? Bunu yaparken önce kendimizi nasıl tanırız? Risk toleransımız, risk anlayışımız ne? E, bu, bunu nasıl belirleriz? Ve buraya fon getirilerinin katkısı nasıl e, giderek, artarak güvenli bir şekilde ilerler? Onu konuştuk. Bunu e, konuşurken de e, fon sistemini biraz daha yakından tanıdık. Fon sistemini bilmek, e, kendi e, risk toleransımızı e, doğru anlamak e, ve nasıl bir getiriyi ne kadar sürede e, hedeflediğimizi doğru bulmak. Bunu yaparken de ben acaba ne kadar bu fonları yönetebilirim? Bunu Orçun gibi yapmak ister miyim, istemez miyim? AGESA'nın bu konuda FonPro diye bir e, hizmeti var. Bunun altını e, hep birlikte çizdik. Biraz daha aslında içine hep birlikte e, girip daha yakından tanıdık. Ama şunu söyleyebiliriz ki çalışarak, üreterek kazandığınız paraların, tasarruf edeceğiniz tutarlarını bugün ve yarın için kendi risk anlayışınıza göre e, en iyi şekilde değerlendirebilmek için en doğru finansal danışmanlık hizmetini alabilirsiniz. Eğer e, bu hizmeti almak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin, bize ulaşın, yorumlarınızı, sorularınızı da lütfen aşağıya yazmayı unutmayın. Çok teşekkürler.